Bugün de hedefim saat altıda uyanmaktı. Bu yüzden bir önceki gece on iki buçuk gibi uyudum. Sabahleyin saat altıda alarm sesini duydum. Ancak uyku o kadar tatlıydı ki biraz daha yatayım dedim. Bir baktım saat altı kırk beş olmuş. Neyse, bugün de beceremedik. Programımıza kaldığımız yerden devam edelim. Spor egzersizlerimi takip edebilmek için Play Store'dan bir tane uygulama aradım. En iyi yorum alan ve indirmeleri güzel olan bir uygulamayı indirdim. Onunla birlikte ilk egzersizlerime başladım. Egzersizler biraz yorucuydu. Devamında güzel bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltımı yaptıktan sonra saat dokuz gibi evden çıkıp iş yerine geçtim. İşten saat altı gibi ayrıldım. Uyguladığım diyete göre alışveriş yaptıktan sonra akşam yemeğimi yaptım ve devamında sekiz bin adım atmam gerekiyordu. Bunun eksik olduğunu fark edip yürüyüşe çıktım. Saat dokuza kadar yürüyüşümü yaptım. Sonrasında YouTube için video çekimi gerçekleştirdim. Kurgusu, editi, YouTube'a yüklemesi derken saat on bir kırk beş oldu ve günü bitirdim. Bu anlattıklarımın hepsini şu an içeriğe dönüştürüyorum. Yaklaşık yirmi dakikadır bununla uğraşıyorum. Tahmini on iki buçuk bir gibi ikinci günümü sonlandıracağım. Yarın görüşmek üzere.